Benim olayların başlamasıyla ilgili olarak hem İstanbul'da olduğum için, hem babam İstanbul'da olduğu için, hem benim aile içinde politik olaylara çok yakın olmamın ailem tarafından çok yakından bakıldığı için bilgi sahibi olduğum hususları intikal ettireyim.
Evet.
Ve ondan sonra bir iki tane esas benim için ve herkes için önemli olan hususa değineyim. Haber ajansta çıktıktan sonra İstanbul polisi kendisine göre ferdi bir takım önlemler alma talimatını İstanbul Emniyet Müdürü Alaaddin Eriş'ten almıştır. O gün akşamüstü saat altı buçuk sularında e, Reis Cumhur Hazretleri Bayar ve Sayın Başvekil Beyefendi Menderes Ankara'ya müteveccihen hareket edecekler.
İstanbul'da da söylüyorum.
İstanbul'dalar.
Babanız İstanbul'da mı o sırada efendim?
Babam da İstanbul'da.
İstanbul'da.
Babamın İstanbul'da olmasının sebebi de şu anda adını belki ufak bir hata ile söyleyebilirim. Uluslararası Kriminoloji Kongresi var o sırada. O yüzden babam da Kriminoloji Kongresi'nin davetli ev sahibi olarak İstanbul'da. Ve saat altı buçukta e, Haydarpaşa Garı'ndan e, uğurlanırlarken İstanbul Emniyet Müdürü babama geliyor. Diyor ki biraz evvel Tünelde Le Bon ve Kurtuluş Şişli ve orada High Life'ın camları kırıldı. İlk olay intikali böyledir. Yani altı buçuk civarında ve onun üzerine babam Sayın Menderes'e gidiyor merhuma. Diyor ki ben Emniyet Müdürümü şu anda yolluyorum izninizle. Çünkü hepsi uğurluyorlar. Böyle bir olay olmuş ve ben size yolda şey diyeceğim, bilgi intikal ettireceğim. Ve babam da derhal te, tren kalktıktan sonra vilayete geliyor. Valiyle oturuyor, emniyet müdürünü çağırıyorlar. Hadiseler büyüyor. Hadiseler büyüyor. Şimdi bu hadiseyle ilgili dört beş tane e, iddia var. Şimdi bir kere onları bir sıraya koyalım müsaade ederseniz. Ondan sonra konuşursak daha şey olur. İddiaların bir tanesi zaten belirli bir noktada tahrik edilmiş olan kamuoyunun Atatürk'ün evinin bombalanması habebiyle tetiklenerek bir harekete başlamış, başlaması ve bir milli galeyanın tezahürü. Bunu söyleyen anlayış, bunun çok kısa zamanda bir şekilde şuursuz bir halk hareketi haline dönüştüğünü ve her tarafın kırılıp dökülmeye başlandığını ve gece saat on bir civarına kadar bunun sadece bir tahribat olduğunu, ondan sonra da bir talan haline dönüştüğünü söylüyor. Bu bir yerde hükümetin de iddiası. O günkü hükümetin iddiası. İkinci şey, bunun bir komplo olduğu. Bu komployu bir e, Bir kere şunu da ifade edeyim. Bu komployla ilgili iddia bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra çıkmıştır. Yani bin dokuz yüz elli beş altmış arasında hiçbir Allah'ın kulu kalkıp da e, bu iş komplodur dememiştir. E,
E çünkü ama o dönemin hükümeti altmışa kadar e, iş başında da onlar.
İş başında ama hayır, unutmayın ki o dönemin muhalefeti de, yani İnönü'nün Cumhuriyet Halk Partisi de acımasız muhalefeti içinde böyle bir kelamı etmek lüzumunu hissetmemiştir. Evet. Çünkü böyle bir esası görememiştir. Ha ne demiştir? Aciz kalmıştır. Hükümet aciz kalmıştır demiştir. Evet, doğrudur. Ama hiçbir kulu gitmemiştir, dememiştir ki bunu hükümet tertip etti. Şimdi diye onu bir tarafa kalıp üçüncü şey komplodur. Komployu kim yapmıştır? İki görüş var. Kuvvetli olanı iddia edileni hükümet yapmıştır. Zayıf olanı e, o zaman Milli İstihbarat da değil, e, zayıf olanın MAH da değil.
M A H.
Onların iddiası aslında Özel Harp Dairesi'nin.
Özel Harp Dairesi, evet.
Ha, Özel Harp Dairesi var.
Sabri yirmi beşoğlu'nun öyle bir iddiası var.
Özel Harp Dairesi'nin yapmış olduğudur. Şimdi bu iki şeyden e, hükümet yapmış olanına e, birazdan dokunacağım. Üçüncü iddia, üçüncü iddia aslında kimse bir şey yapmamıştır. Ama hükümet Atatürk'ün evinin bombalanmasının zaten yeterli bir tahrik olacağını düşünerek Atatürk'ün evini bombalatmıştır. Gerisi de ondan sonra olaylar patlamıştır. Yani tertip veya hükümet tarafından organize edilmiş bir şey varsa içeride bir organizasyon değil ama bir neden yaratmak konusunda hükümetin bir şey olmuştur. Dördüncü iddia, bunu Türkler falan yapmamıştır. Yunanlar kendileri yapmıştır. Böyle bir tahribatı ortaya çıkartmak için. Şimdi ben birinciden sonraki, yani bir halk hareketinin sonuçta bir toplu şuursuz harekete dönüşmüş olmanın dışındakileri komplo teorisine bağlıyorum. Bugün de ortamımız çok müsait bunlara. Sayın Erol Bey de bu evet. komplo teorisine kendisini kurban etmiş durumda şu anda. Şimdi e, şimdi e, gelelim, ben birinciyi sonra şey derim. Gelelim ikinci dediğime. Bir komplo var. Hükümet yaptı. Şimdi dünyada hangi hükümet? Kendi iktidarı da İstanbul gibi önemli bir şehrinin asayişinin beş altı saat yok olması, kendisine oy veren, kesinlikle kendisine oy veren, evet. Öyle yüzde doksan dokuzda değil, yüzde yüzle kendisine oy veren bir zümreyi karşısına alması. Bunun ne derece akılcı olduğunu dikkatle süzmek mecburiyetindeyiz. Efendim hükümet yapmıştır diyenlerin iki iddiası var. Bir tanesi diyorlar ki, bir, kendisini dışarıda güçlü göstermek için hükümet yapmıştır. İki, diyorlar ki bu gayrimüslimleri İstanbul'dan uzaklaştırmak için hükümet yapmıştır. Şimdi kendisini güçlü göstermek için hükümet değilse bile hükümetin müsamahası ve bilgisi altında ciddi kuruluşlar, mitingler tertip etmiştir. Milli Türk Talebe Birliği etmiştir, Kıbrıs Türk Cemiyeti etmiştir ve bunların hiçbir bir hadiseyle sonuçlanmamıştır.
Bu arada hükümetin İstanbul'daki gayrimüslimleri yurt dışına götürmesi ile ilgili bir şey insanın kendi bindiği dalı kesmesi demektir. Yani düşünebiliyor musunuz? otuz beş bin kırk bin rey alıyorsunuz İstanbul'dan ve karşı muhalefet bir tane rey almazken ve ondan sonra siz bunları buradan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Yani bunu pirinç kadar aklı olan bir insan bile bunu kabul etmez. Olmaz. Yani bu hükümet bu yüzden bunu yapmamıştır. Şimdi hükümet yapmış diye düşündüğümüz takdirde ben size bir şey söyleyeyim. Bu ifademin sizler için çok anlamlı olabilir ama herkes için ne kadar anlamlı olacağını bilmiyorum. Babamın bilgisi yoktur. Yani ben bunu çok açık olarak söyleyeyim. Ha olsaydı vardı da derim. Onu da söyleyeyim. Bu saatten sonra.
Peki e, şeyin e, Celal Bayar'la babanız beraber bu gezerken olayların çıktığı e, bölgeyi Celal Bayar'ın babanıza dönüp e, Namık dozu kaçırdık galiba dediği söylenir.
Şimdi bir kere tabii bunlar hep söylenir ifadesiyle.
Ya ben bir yerde okudum, o yüzden söylüyorum.
Ha, e, şöyle söyleyeyim. Bugünlerde de kalktı birisi dedi ki ben bir tanesini kafasına kurşun sıktım dedi. Hadi bakalım ayıkla pirincin taşını.
Evet.
Ya tabii orada.
Bunlar söylenir. Şimdi Celal Bayar kadar müeddep, mahfi bir devlet adamının kalkıp da halkın içinde dahiliye vekiline bunu ifade ettiğini söylemek mümkündür. Ama bence buna inanılmamasında büyük fayda vardır. Bu insanlar karşı karşıya oradaki Taksim'de meydana gelmiyorlar ki. Söyleyeceği bir şey vardıysa Sayın Cumhurbaşkanı'nın, hele hele böyle bir şey, dozu kaçırdık falan gibi bir şey başka yerde söyler.
Başka bir yerde söylerim.
Kaldı ki bir devlet adamı olarak Sayın Bayar daima böyle olayların karşısında olmuştur. Şimdi babam bilmiyordu. Efendim babam bir başka teori. Doğru, dahiliye vekili olarak ve kendine göre kişiliği nedeniyle e, Namık Bey'e söylenmemiş olabilir. E şimdi rica ediyorum, böyle bir olay olacak. Namık Gedik gibi durumuna hakim, polisine hakim bir dahiliye vekilinden bu gizlenerek bu olay organize edilecek. Rica ediyorum, bunların inandırıcı hiçbir tarafı yok.